Love takes hold.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali Asker. Bugün sizlerle beraber Mobile Legends Bang Bang oynayacağız arkadaşlar. Hadi çabuk olun. Arkadaşlar oynarken pek fazla konuşmayacağım. Konsantrasyonum bozuluyor. Hadi biraz hızlı ol. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bu zamanlarda kadar biz de karakteri inceleyelim. Biz buyuz arkadaşlar. Şu. Dur. Şu arkadaşlar. Mobizen'in altındaki karakter var ya, T R Türk. Ona gibi uyuşuk değilim ben. Bilmiyorum nerede o adı. Konuşma sen abla. Hocam. Ah, kaçırdım arkadaşlar. Ana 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 ana. Na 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 na. Çiş oradan nasıl vuruyor bu? Allah Allah, oradan nasıl vurdu? Şurada biraz can basalım arkadaşlar, sonra gitmeden gideriz. What? Al şunu da. Şunu ayak altından çekilsinler. Onları toplamayın. Arkadaşlar böyle önce üstü ışınlayacağım kendimi mecburen. Canım çok az çünkü. Bak şu pis işe çeviriyor orada. Şunu bir indirelim. Kaşındı o. Oha, yeniliyoruz. Koş lan koş. Şunu al. Arkadaşlar siz biraz kenara çekilin.
Arkadaşlar özel güçler bunlar için pek kullanmak istemiyorum aslında da. Tamamdır. Tamam. Gel lan gel gel. Ne oldu lan? Gir içeri gir. Sonunda. Kaçalım biraz geri biz. Evet. Yeter lan, bir yürüyün gidin lan. Şurayı bir yıkalım arkadaşlar. Bıktım ya. Şunu da al. Hı, hı. Arkadaşlar bilmiyorsanız söyleyeyim. Bu, bunlar falan arkadaşlar. Kuleye hasar vermiyor arkadaşlar. Onlar sadece karakterler için. Sen bir git kardeş. Girin buraya. Dalın. Dalıyorum. Dışarı çık. Ne mal, öleceğim. Al işte. Arkadaşlar dörde dört gelin siz. Girin içeri. Ben de giriyorum. Ben bir gidin lan. Bir git. Bir git. Bir git. Sen de bir yürü git. Hop. Ben şunu öldürürüm, siz içeri dalın. Tamam gel lan buraya. Bir git o yana. Motherfuck. Yakalandık arkadaşlar ya. Siz niye içeridesiniz lan şerefsizler? Bir dakika arkadaşlar. iki dakikalık işim çıktı, hemen hemen geri geleceğim hemen. Evet arkadaşlar iki dakikalık işimi hallettim, hemen geldim geri. Kaçın. Girdiniz mi içeri? Ana ana ana.
Kaçın. Bu ne? Bir şey değilmiş. Bizimkiler dalıyor. Hocam. <laughs> Tek dokunuşta yıktım arkadaşlar. Dalın. Ne oldu orada? Bir şey oldu arkadaşlar. İlla her zaman öldüreceğiz diye bir şey yok ya. Öleceğiz de yani. Ben şöyle gireyim arkadaşlar. Hop hop hop. Bana ne vuruyorsun lan? Yiğit, ben ne yaptım oğlum? Ben ne yaptım? Kaçın. Kaçın. Aa, bunu öldürmüşler. Allah. Adamın asabını bozuyorlar ya. Siz ortaya savunun ya. Ne bok veriyorsunuz? Ben şu kuleyi alacağım. Beyler gelin. Şunu alalım. Yani Allah belanızı versin. Bir yürüyün gidin ya. Gıcıma gittiniz ha. Biraz git sen bir. Ha, oraya girme. Evet. Uzaklaş. Kimse yok mu? Alo. Siz neredesiniz ya? Hele bismillah daha yeni geliyorlar. Oo. Kardeş seninkiler nerede? Ana. Çabuk geçin içeriye. Kaç kaç kaç. Kaçın. Yenile. Al bak yürüyün gidin öldürürüm ikinizi daha. Tamam özür dilerim abi, yapmayacağım bir daha abi.
Götünüze gelsene lan şerefsiz. Korktu kaçtı arkadaşlar. Yeter ya. Kaçarsınız böyle oğlum. Ne var lan? Dün boktunuz bugün koktunuz siz de. Gitti geri geldi ha. Al lan. Şerefsiz canlı başta bastı arkadaşlar. Yoksa öldürürdüm ben onu. Bugünmüş. Neysin artık sen? Kötü boklu bugün. Tamam arkadaşlar, videoda küfür etmek, etmek istemiyorum ama yani sinirim bozuldu ya. Kaçmasana lan. Hepsi örnek çıktı arkadaşlar. Ya sen de bir git. Git göt kadar boyun var. Yürü. Yürü. Dalın çocuklar içeriye. Allah! Hocam! Şurayı da alalım biz. Oh, burası da gitti. Hocam edin. Ne oldu lan? Girin çocuklar içeri, ben bunu da atayım. Gel buraya. Ya ne kaçıyorlar ya. Gıcık oldum ya. Arkadaşlar valla gıcık oldum ha. Şşş. Selam kardeş. Seninle alınmamış bir hesabımız vardı. Seninle bir hesabımız vardı dostum. Kaçma. Ne oldu lan? Öldürürler böyle adamı. Arkadaşlar ona çok gıcık olmuştum ya. Bu ne? Vaa! Baba rahat ol. Wow! Kaçın! Wow! Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Kaç. Kaçın.
Nereye gideyim ya? Ana. Hop. Adalete bak. İki kişi bir kişiye üç kişi birden birbirine saldırıyorlar. Sizin adaletinize var ya. Üç kişi birden saldırmak erkekliğe giriyorum lan. Tam kasınız bilmem arkadaşlar. Kızlarsa bilmem tabii. Kaçmayın lan, geliyorum oraya. What? Çüş çüş çüş. Biz adamların üçünü de böyle dağıtırız baba. Anladın mı? Biz hata yapanın ağzına yumruk çakarım ben böyle. Biri var mı burada? Yokmuş. Bunun bebeğini öldürdük. Seni de öldüreceğiz yakında kardeş. Acele etme. Selam bro. <laughs> Bize atar gider yapanın ağzına yumruk çakarım arkadaşlar ben böyle. Koşun. Haydi. Devam çocuklar, devam. Dur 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 dur. Na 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 na. Girin içeri çocuklar. Girin, tamamdır. Aha, ortaya geldik. Girin. Gir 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 gir. Tamamdır. Gel buraya. Yıkalım hadi. Yık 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 yık. Ah! Dibinde kaldı. Tek konuştuk canı kaldı arkadaşlar. Her türlü biz yeneceğiz. Can basıyor bu. Galiba Ortaköy can basıyor arkadaşlar. Ölümüne dalacağım arkadaşlar. Tek dokunuşluk canı kaldı. Aynen arkadaşlar, can basıyor. O zaman hızlıca gidelim. Can basmasına izin vermeyelim. Yani abla bak. Adamın asabını bozma bozup duruyorsunuz var ya. Al lan. Oğlum ben T R Türk'üm bak, adamın asabını bozmayın. Abi özür dilerim, ben kaçıyorum buradan. Çüş. Tek tek gelin lan ayılar. Al lan. Sizin atarınız kim oğlum?
Geber lan. Döne döne. <laughs> Dönüyorum arkadaşlar. Şurada bakın yalnız. Ya. Ben birinci oldum arkadaşlar. Oyunun birinci. Tabii üst üste altı tane kill alırsam. Kim bilir kaç kill aldım arkadaşlar. Bakalım. on altı kill ile birinci olmuşum. İkinci kişi şey arkadaşlar Bella. Üçüncüsü kim? En baştaki arkadaşlar falan filan işte boşver. Arkadaşlar şunun dediklerini yapmama gerek yok. Al şunu. Şimdi kullan. Yeni oyuncu mu yeni oyuncu? Ne oldu? Oo, yeni oyuncuya bak. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Tamam. Şu etkinliklerden günlükten yedi günlük bilmem ne onu da alalım işte. Şimdi kullan. Tamam. Arkadaşlar bir her şeyi alalım dedim. Nasıl geri çıkıyordu buradan? Ha, buradan. Tamam. Arkadaşlar medya sandığına bakalım. Tamam demeden önce onay verelim. Evet. Evet arkadaşlar, video bitirme zamanı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.